Belediye Başkanı Şerif Arslan, Yozgat Caddesi'nde serimi devam eden asfalt çalışmalarıyla ilgili bilgiler verdi.
Aday olduğumdan beri her zaman her platformda söylediğim gibi Alaca'nın dört yol girişi maalesef Alaca'ya yakışmıyordu.
Daha önce, Alaca'nın dört yol girişinin ilçeye yakışmadığını ve bunu her zeminde dile getirdiklerini ifade eden Belediye Başkanı Arslan, bugün, Allah'a şükürler olsun söz verdiğimiz gibi şehir girişlerimizi sıcak asfalt ile kaplamaya başladık, dedi.
Biz bunu her zeminde dile getirdik ve e, sıcak asfalt atmaya karar verdik. Bugün de bunu gerçekleştiriyoruz. İnşallah bugün Yozgat yolunu bitirip Ankara yoluna geçeceğiz. Eksik gördüğümüz bölgelere her zaman kilit taşı olsun, sıcak asfalt olsun çalışmalarımız devam ediyor.
on beş bin metrekare kilit taşı çalışmasını baharla birlikte bitirdiklerini aktaran Başkan Arslan, sözlerine, yapılan çalışmaları anlatarak devam etti.
Baharla birlikte on beş bin metrekare kilit taşını bitirdik. Bugün Denizhan Mahallesi'ne kilit taşı devam ediyor. Bir on beş bin metrekare daha ihalesini yaptık. Söz verdiğimiz gibi bayanlar için sosyal tesis demiştik. Onu da çalışmalarına başladık. İnşallah en kısa zamanda onu da bitireceğiz. Su deposuna bir sosyal tesis, bir kafe, restoran e, demiştik. Onu da ihalesini yaptık. Bir hafta on güne kadar da inşallah ona başlayacağız. Baharla birlikte biliyorsunuz Alaca'da e, kavak ağaçlarında polenler e, maalesef uçuşuyor. Astım hastalarımız var. Onlara zarar oluyor. Biz de onları e, kesmeye karar verdik. Daha önce Alaca'da kesilmişti. Ama yeniden filizlenen, yeşerenler vardı. Onları da kesmeye karar verdik. Bir ekip oluşturduk. Arkadaşlarımız onları kesmeye başladılar. Tabii kanallarımıza da kökleri zarar veriyordu. Ondan da e, sıkıntılıydık. Onları da bitiriyoruz. E, park ve bahçelerimiz, temizliğimiz devam ediyor. Bu sene E, olduğu kadar çalışma yaptık. Parklarımız daha temiz, yollarımız daha temiz inşallah. E, Alaca'nın sıkıntısı, ihtiyacı neyse onları yapmaya gayret ediyoruz. Ayırmadan, ayrıştırmadan çalışmalarımız devam edecek. İnşallah bu sezonu böyle tamamladıktan sonra da baharla birlikte Alaca'mızın eksiği neyse söz verdiğimiz gibi devam edeceğiz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.